Merhaba, Bir Dünya Eğitim'e hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir konfeti yapacağız. Hadi size nasıl yapıldığını göstereyim. Konfetimizi yaparken kullanacağımız malzemeler: bir tane tuvalet kağıdı rulosu, balon, jelatin bant, mumlu yapıştırıcı, el işi kağıdından kestiğim küçük kağıtlar, makas ve bir tane rulomuzu kaplamak için el işi kağıdı. İlk olarak balonumuzun ağzını bu şekilde düğümlüyoruz. Evet. Daha sonra balonumun ucunu kesiyorum ve bu şekilde geçiriyorum. Şimdi burayı jelatinle bantlayacağım ki sabit olsun. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi rulomu el işi kağıdım ile kapatacağım.
El işi kağıdımızla bu şekilde rulomuzu kapladık. Küçük küçük kestiğim el işi kağıtlarına biraz daha ekleme yapıyorum. Evet. Şimdi bu kağıtlarımı rulomun içerisine dolduruyorum. Şimdi bunu patlatma zamanı. Evet. Şimdi konfetimi patlatıyorum. Bu videomuzda çok güzel bir konfeti yaptık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.